Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır'dayız. Ramazan ayındayız. Biliyorsunuz Ramazan ayında sofrada en çok aranan şey etli çiğ köfte. Ben çok seviyorum. Bugünkü videomuzda sizler için farklı farklı mekanlara gideceğiz.
Buyurun.
Çiğ köfte paketlerinde neler var, fiyatı nasıldır?
25 abla.
Bir de mekanı size göstermeye çalışacağız. Hazırsanız ilk durağımıza başlayalım. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Ustam şimdi sen bildiğim kadarıyla Ramazan ayında kuruyorsun, onu kaldırıyorsun.
Evet. Tabii.
Seyyar çiğ köfteci değil mi?
Seyyar.
Değil mi?
Sokak çiğ köftesi yani.
Sokak çiğ köftecisi.
Evet.
Çiğ köftemiz etlidir.
Tabii etli ama.
Apocuğum biraz uzaktan gösterebilir misin? Abi bir göster böyle. Şimdi ustam sen bana bir porsiyon çiğ köfte ver.
Evet abi.
Yeşilimizi gösterelim, fiyatını söyleyelim. Gelenler ona göre bilsinler, ona göre kararlarını versinler.
Şimdi Ramazan ayında var ya, Ramazan ayında fakir fukara çoktur.
Evet. Evet.
Marul zaten her şey pahalıdır ama biz halka hizmet ediyoruz.
Marul. Evet.
Porsiyonu 25 TL.
Porsiyon 25'e kurtarıyor musun sizi?
Kurtarıyor abi. Bir porsiyonumuz budur abi.
Bir porsiyon bu şekilde.
Evet. Orada bir yeşillik alayım ustam.
Bir yeşil de göster abi.
Bu da yeşilliğimizdir.
Bu da bir yeşil. Ezme nasıl yapıyorsun abi? Ezme de göster.
Ezmemizi de hazırlıyoruz buradan paket yapıp
Bu şekilde. Bir de ekmeği de göster abi.
ekmeğimizi de yanına bırakıyoruz.
Bu şekilde.
Evet.
Bir porsiyon çiğ köfte, yeşilliğimiz de bu şekilde. Bir tane de ezmemiz var. Usta sen göster. Şöyle 25 TL.
25 TL.
Kaçta açız, kaça kadar?
Al. Saat 2'de falan açıyoruz. Yani iftara yakın bitirdiğimizden kaldırıyor.
Tamam.
Kalmıyor zaten.
Bitiriyoruz. Çiğ köftemiz etlidir.
Tabii. Etli çiğ köfte. Hepsi 25 TL.
Hepsi 25 lira.
Evet.
Tamam ustam, bunu bir paket yap. Biz bunu eve götürüp yiyelim.
Evet.
Bundan sonraki mekanda dostlar görüşmek üzere.
Afiyet olsun. Diyarbakır çiğ Sür çiğ köftecisi. Lakap.
Ustam eline koluna sağlık. Teşekkür ettik.
Başım gözüm üstüne.
Ramazan ayı boyunca bir porsiyon çiğ köftemiz 25 lira. Bu şekilde.
Evet.
Evet sevgili dostlar, ikinci mekanımıza geldik. Ofiste Ayandur'una geçerken çiğ köfteci Süleyman Usta'nın yanına geldik. Burada çiğ köfte almaya geldik. Hadi gelin, pakette neler var hep birlikte gidelim. Hadi bakalım. Sevgili dostlar, ofiste Garanti Banka'nın tam karşısına geldiğiniz zaman çiğ köfteci Süleyman Usta'nın yeri burada. Bilginiz olsun. Olay aynen böyle. Süleyman Usta kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş gelmişsiniz.
Harıl harıl çalışıyoruz.
Evet.
Durmak yok, yola devam.
Aynen.
İkileyen birden yapıyorsun abi.
2, 3 değişiyor abi bizim.
Abi çiğ köften var mı şu anda?
Evet abi, hazırdır çiğ köftemiz.
Şimdi Süleyman Usta ofise geldik. Dedi ki bir porsiyon çiğ köfte alalım ama etli olsun. Zaten etsiz yapmıyorsun.
Etsiz bizde yok abi.
Yok değil mi?
Yok abi.
Bize bir porsiyon ver abi.
Evet abi.
Miktarı ne kadardır? Yeşilimiz nasıldır? Ekmeğimiz nasıldır? Fiyatlar nasıldır? Onları değerli seyircilerimiz görsün.
Tabii hemen. Tabii efendim.
Burada böyle sıcak sıcak yoğuruyoruz. Bekletme yok.
Hızlı bir tempoyla yoğuruyoruz ya.
Evet Süleyman Usta sendeyiz. Bize bir porsiyon çiğ köfteyi göster abi.
Tabii abi. Hemen göstereyim.
Miktarını görelim, yeşilimizi görelim.
Abi.
Ona göre gelmek isteyenler varsa bir porsiyon.
Evet abi, bir porsiyonu göstereceğim.
Evet. Herkese bu şekilde.
Herkes abi. Değişen bir şey yok.
Gerçekten.
Değişen bir şey yok. Herkese şöyle bir porsiyon.
Süper. Bir porsiyon. Tamam abi.
Evet, böyle bir yeşillik var.
Böyle bir yeşilimiz var.
Böyle bir ekmeğimiz var. Böyle bir bostanemiz var.
Tamam. Bugünkü fiyatı ne kadar peki abi?
30 lira.
30 lira.
Evet.
Bir porsiyon etli çiğ köftemizin fiyatı 30 lira.
30 lira.
Fiyat değişir mi abi yakın zamanda?
Yani biz değişmeme taraftarıyız.
Fiyatlar artıyor biliyorsunuz siz zaten.
Yok, biz elimizden geldiği kadar değiştirmeme özen gösteriyoruz yani.
Evet.
Evet.
Sevgili dostlar, Ayan Duran'dayız, ofisteyiz. Eğer yolunuz buradan geçerse etli çiğ köfte yemek isterseniz Süleyman Usta burada sizi bekliyor. Bir şey söylemek ister misin abi?
Tüm dostlarımızı bekleriz. Çiğ köftemiz her zaman da hazırdır.
Bir sonraki mekanda görüşmek üzere efendim. Evet sevgili dostlar, şimdi üçüncü mekanımıza geldik. Neredeyiz? Gaziler'de Çeşme Duran tam karşısında İsot Çiğ Köfte Sarayı'na geldik. Hazırsanız hadi mekana geçiyoruz. Mehmet Usta kolay gelsin.
Benim abi, hoş gelmişsiniz.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, iyisiniz.
Çiğ köfte almaya geldik.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Tam vakti tam zamanda geldin.
Süpersin.
Gelin abi.
İşinin başındasın.
Kesinlikle işimizin başındayız.
Yine leğeni doldurmuşsun ha.
Vallahi leğeni doldurdum abi.
Bir leğeni gösterelim, bir göster. Bak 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 bak.
Leğeni göster paşa.
Bir ellilik gelmemesi.
Her gün bu şekilde mi abi?
Her gün bu şekilde bir leğen daha geliyor.
Bana diyor ki kamera var diye fazla katma <laughs> diyor.
Yok valla eksik kattım. Bak.
Eksik geldi bak.
Eksik mi geldi?
Yok valla fazla katmadım, eksik kattım.
Hakkı neyse onu veriyor. Mehmet Usta, çiğ köftemiz etlidir.
Efendim abi. Çiğ köftemiz etli, Diyarbakır'ın orijinal çiğ köftesi abi.
Evet. Diyarbakır usulü çiğ köfte yapıyoruz.
Tabii etsiz de olmaz yani, bize Diyarbakır çiğ köftesi etsiz olmaz.
Abi şimdi etsiz bir böyle revaçta da böyle herkes ona yöneldi şu anda.
Yani valla Diyarbakır'ın hani eski insanları tadını bilen insanlar, çiğ köftenin tadını bilen insanlar tercih etmezler.
Evet. Evet.
Yani salçalı bulgur diyelim. Etli işte sevme ayrı bir konu, bir şey diyemeyiz hani.
Gençler de etsiz seviyor abi. Evet.
Hani çiğ köfte desek çiğ köfte yiyorsan bunu etli yiyeceksin.
Şimdi Mehmet Usta sen çok fazla vaktini almak istemiyorum. Torpilsiz bir tane bir porsiyon çiğ köfte alayım senden.
Valla
Yolu gazilerden geçen, Ceylan abime giderken çiğ köfte yemek istiyorum diye aklına gelirse sen gel.
evet. Evet. İso Çiğ Köfte Sarayı'na uğrasın.
Ama nasıl bir şey olsun biliyorsun?
30 yıllık mekan. Sen değil. 30 yıl tecrübe. Diyarbakır'ın eski çiğköftecisiyiz.
Evet.
Bizi bilen biliyor. Tarih eski.
O zaman sen bana bir porsiyon ver.
Başlamadım.
Fiyatımız artmamış değil mi?
Fiyat Ramazan ayında artmadı.
Evet.
Porsiyon 35'ten veriyor şu an.
Şu anki fiyatı 35 lira.
He, 35.
Ramazan sonra fiyat değişebilir mi?
Vallahi değişebilir. Peki niye değişebilir? Çünkü buradaki malzeme artıyor. Arttığından dolayı bize bir şeyler üstüne atabiliriz. İnşallah atmayız.
İnşallah abi ya.
İnşallah. Vallahi hiç de oralı değil yani.
Vallahi vallahi. Çiğ köfte 50 lirayı bulmazsın ya.
Fiyat artsın diye. Vallahi bulmasın bir zahmet.
He.
Görsün abi. Torpilsiz bir şekilde değil mi?
Evet. Kesinlikle torpilsiz olsun.
Torpil zaten yok bize.
Önce torpilsiz sonra torpili göster.
Torpil olmaz.
Bakın nasıl oluyor. <laughs>
Vallahi bende torpil olayı yok işte. Ben onu beceremem.
Evet.
Her şey yaparım onu beceremem.
Bu bir porsiyon.
Ama bir porsiyon yanında bir tane garnitür yeşili, ezme salatası, bir de lavaş ekmeği.
Evet. Tamam. Evet.
Bu 35 TL.
Şu şekilde bir porsiyon çiğ köftemiz 35 lira.
Evet. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet. Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Vallahi herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim.
Al.
Herkesin damak tadı nerede hitap ediyorsa oraya gitsin.
Süpersin abi.
Evet.
Eline koluna sağlık abi. Çok teşekkür ederim.
Bırak oraya. Aç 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 aç. Bu üç tane hocamındır. Hadi gençler. Sar.
Mehmet Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun, siz sormalı. Teşekkür ederim.
Bitirmişsin.
Allah'ın izniyle, evet.
Saat şu an 6'yı 15 geçiyor.
Allah'ın izniyle 7'ye kadar bir leğen daha inşallah bitireceğiz. Evet.
Valla var mı içeride? Bir leğen daha var.
Var içeride, yeni yoğurmuşum, evet.
Yeni yoğurmuşsun.
Evet.
Ustam çiğ köftemiz etli.
Etli, orijinal çiğ köfte etli.
Evet. Neredeyiz şu anda tam olarak?
Şu an Nazım Hikmet Caddesi'nde Merz sitesi 6 A5 blok altındayız.
Evet. Oradayız.
Evet.
Şimdi de sen bir şubende şeyde var.
50'lik yola yakınız yani. Bir şubemiz de vilayette.
Vilayetinde orada var. Değil mi?
Abimler kalıyor orada.
Evet. O zaman ne yapalım?
Evet.
Ama bir çiğ köfteye yaklaşsana. Bir yaklaş, bir çiğ köftenin güzelliğini bir göster böyle.
Böyle canlı çekimini al, görsünler.
Bir göster böyle. Şimdi ustam sen bana bir paket ver.
Evet hocam.
Bir porsiyonda ne kadar onu gösterelim.
Tamam.
Yeşilimizi, ekmeğimizi hepsini gösterelim.
Tamam.
Fiyatını söyleyelim.
Tamam.
Yolu buradan geçen gelsin burada alsın.
Başım üstüne.
Olur mu? Hadi o zaman başlayalım.
Tabii olur. Hocam sıkımı yapalım.
Sıkım yap. Bası yapma.
Sıkım yapalım.
Sıkım yap.
Tamam.
Heh, bazen kalabalıkta tek parça veriyorsun.
He, doğrudur.
Heh. Kaç grama tekabül ediyor?
Hocam bu 230 gramdır.
230 gram geliyor.
Evet. Şu an 230 gram Ramazan ikramıdır bizim de.
Evet. Evet.
Yani ideali 220 gramdır. Biz 230 gram veriyoruz.
Evet. Evet.
Farkını da almıyoruz.
Evet.
İnsanlarımız çiğ köfte yesinler diye. Hocam 8 sıkım olur.
Bu şekilde.
Şu şekil sıkımımızı yapıyoruz. Artı isteyene acı sos nar bırakıyoruz.
Nasıl buradaki? Bak burada bir acı var.
Tabii burada orijinal acı sostur o.
Gel göster bunu. Bu orijinal değil mi?
Bu kendimiz yapıyoruz.
Bunu diyorsun. Evet. Tamam.
Doğal ve yani hiçbir katkı maddesi içinde yoktur.
Da az bir şey de acı kat üstüne.
Az bir şey de acı bir şey üstüne bırakalım.
Az bir şey böyle. Ah süpersin böyle. Tamam.
Artı isteyene nar sos kullanıyorum.
Az bir şey bırak, onu da bırak ustam.
He.
Nasıl yapıyorsun? Heh.
Şöyle hafiften bir döküyoruz.
Aha. Yeşilimizi de gösterelim ustam. Burada bir de sıcak tatlımız var.
Tatlımız da var.
Onu da gösterelim. Tatlı fiyatı ne kadar ustam bugün?
Halka tatlı.
Hocam kilosu 30 lira, tanesi 2.
2 lira.
Evet.
Hem tulumba var hem de halka var.
Tulumba da 35 lira, paketler 20 lira halinde yapmışız, 570 gram.
Evet.
At buraya.
Bu sene zam yapmadık özellikle insanlar tatlı yesin diye.
Tamam.
Bak orada sıcak sıcak yapılıyor.
Burada da böyle tabii devamlı sıcak sıcak çıkıyor. Saat 2'de başlıyoruz, akşam saat 8'e kadar sıcak sıcak.
Ramazan dışında da var mı bu olay?
Ramazan dışında da var.
Her zaman var.
Evet.
Tamamdır.
Evet.
İkinci şubemiz olan
<laughs> Tamamdır.
He.
Ustam sendeyiz.
Evet hocam, şimdi paketimizi sarıyoruz.
Paketi gösterdik. Tamam, bir göstersen Abdullah bak.
Ezme salatamız, yeşilliğimiz, artı ekmeğimiz bırakılıyor.
Tamam. Tamam. Olay bu şekilde.
Evet, onu sarıyoruz. Hoca hoş geldin. O şekilde sarıyoruz.
Tamam.
Poşetliyoruz. Hoca hoş geldin. Ekmeğimizi bırakıyoruz.
Mehmet Usta bugünkü fiyatı ne kadar?
Şu anki fiyatı 30 TL hocam.
Bu şekilde 30 lira.
30 TL. Evet hocam.
Eline koluna sağlık.
Sağ olun. Afiyet olsun hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Selametle. Başka üstüne.
Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, geldik son durağımıza. Neredeyiz? 75'ten stadyumuna giderken son durağımızda çikolatadan çiğ köfte yapıyor ustamız. Bunu sona bırakmamın sebebi mutlaka mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin diye. Şimdi birazdan ustamız nasıl yapıyor sizlere kısa kısa anlatmaya çalışacağız. Bu videonun da devamı gelecektir. Hadi hazırsanız gidiyoruz. Bilal Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, sizleri sormalı.
Şimdi sabahtan mekan mekan geziyoruz, böyle farklı çiğ köfteleri <laughs> göstermeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
En son Seyhan'a geldik.
En son durak Çikoftalatta.
Şimdi ben söyleyemiyorum onu. Bir daha söyle.
Evet. En son durak Çikoftalatta.
Süpersin abi. Mekanı gösteri yukarıda. Apocuğum bak. Şu şekilde ben söyleyemiyorum. Söyleyebilen <laughs> varsa söylesin. Şimdi ustam.
Hoş geldiniz.
Çiğ köftemiz etsizdir.
Etsizdir.
İki parçadır.
İki parça düş.
Bir gösterebilir misin?
Evet.
Bir yakından bir göster.
Renk, evet.
Ne var abi onda?
Renk farkı, acılımız, yoğun acılımız, düşük acılımız, renklerinden de ayırt edebilirsiniz.
Heh. Evet. Evet. Şimdi bunun içinde çikolata mı var?
Çikolata var.
Bildiğimiz çikolata var değil mi?
Bildiğiniz çikolatayı biz buna uygun hale getirip ondan sonra 4 saat boyunca yoğurup kıvamına getirdikten sonra insanların hizmetine sunuyoruz.
Evet. Bu videonun detayını çekeceğiz. Çok fazla vaktimiz yok.
İnşallah. Tabii ki.
Bir porsiyon ne kadardır, fiyatı nedir, pakette ne var onu gösterelim. Daha sonra bu videonun da detayını çekeceğiz. Bak şurada, usta söylemedi ama şurada nar eşkisiyle çikolata karıştırmış bu şekilde. Bunu sosu atıyor abi.
Aynen. Aynen bu ekstra isteyenlere şunu söyleyeyim.
Ekstra.
Biz zaten yoğururken çikolatayı o zaman kullanıyoruz. Yani sonradan çikolata katmıyorum.
<laughs>
Ama ekstra çikolata sosunu çok isteyenler bakın ne kadar doluluktan ne kadar indi.
Bu şekilde. Bir de burada fıstık var. Şimdi o fıstığı da kullanacağız.
Evet, ekstra fıstık da.
Şimdi sen bana normal acısız ver.
Şimdi tamam.
Daha güzel oluyor. Tamam mı? Ama yarım porsiyon yarım porsiyon verebilir misin?
Evet. Tabii ki hemen
Heh, iki tane yapın böyle bu şekilde. Bir porsiyona kaç gram var ustam?
bizim bir porsiyonumuzda 270 gram çiğ köfte var ve yeşilliğimiz de ona iştirecek şekilde bol bir şekilde biz bir menü hazırladık.
Evet.
Gelen herkes buradan doyarak gidecek. Ben bunun garantisini veriyorum.
Süpersin ustam. Bir de yarısını bundan kat. Oyna görsünler.
Aynen öyle yapacağım.
Evet, evet. Oyna göster. Şurada şu. Aa, süpersin ustam.
Onu ayırdım ben müşteriye.
He.
Siparişim var. Hemen burada bir porsiyon yarı acılı, yarı acısı.
Bu acılı, yarım acılı.
Biz bu çiğ köfteye garanti veriyoruz.
<laughs> Dur dur ben onun detayını daha sonra senin yanına geleceğim, haberin olsun.
Garanti veriyoruz. Garanti veriyoruz. Evet.
Esas noktaya gel abi.
Evet, geldim.
Ha, çikolata ile nar ekşisi karıştırmış bir şekilde olay budur diyorsun.
Bitmedi.
Bitmedi.
Geliyoruz.
Senin Allah'ına kurban ya. Bunu yemeyenler şimdi tuhaf karşılayacak ama yedikten sonra <laughs> daha farklı olacak.
Evet. Evet. Evet.
Ustam paketi tamamlayabilir miyiz?
Yiyen pişman, yemeyen bin pişman. Bunu bir paket yap.
Bir paket, bu bir porsiyon değil mi usta?
Bu bir porsiyon.
Tamam.
Bir porsiyonumuz.
Ne var burada? Tamam.
Ekmeği, yeşilliği,
Yeşili bir gösterebilir misin? Bir göster.
Hiç açabilir misiniz? Paketi açın.
Aç abi aç. Şeffaf olalım.
Evet.
Aç.
3 çeşit sosu içinde.
ayrıca de karalahana.
Tamamdır ustam. Son olarak bir şey söylemek ister misin ustam?
Biz herkesi bu tada tatmaya davet ediyoruz. Gelen herkese biz ikramlık tadımızı tattıracağız ve yiyen herkes kesinlikle ben keşke bunu daha önce yemeliyim diyebilecek bir tat. Herkesi buraya bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Böyle bir paketin fiyatı bugün itibariyle 35 lira, haberiniz olsun efendim. Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Sizlere Diyarbakır'daki mekanları göstermeye çalışıyoruz. Gidebildiğimiz mekanları göstermeye çalıştık. Kesinlikle bu videoda bir kıyaslama yok. Her semtte sizlere farklı bir lezzeti göstermeye çalıştım. Farklı bir çiğ köfte göstermeye çalıştım. Siz de kendi yediğiniz mekanların yorumlar kısmına kesinlikle düşüncenizi yazmayı unutmayın. Diyarbakır'dan herkese sevgiler, selamlar. Öncesinde kanalımıza abone olmadan kesinlikle çıkmıyorsunuz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim.